Şu adama dikkat arkadaşlar. Bağıra çağıra polislere doğru geliyor. İki tane çaylak polis. Bence bu arkadaşlar polis olmamalı. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bize Vermont'tan geliyor. Burlington, Vermont'ta bir tane kafayı yemiş bir adam polislere doğru yürüyor. İki tane polis zaten devreye geziyor, oturmuşlar böyle, yani geziyorlar diyeyim daha doğrusu, ayakta duruyorlar. Bir adam polislere doğru rastgele herhangi bir olay yokken polislere doğru gidiyor, bağırıyor, çağırıyor ve ondan sonra direkt bir tane polise saldırıyor. Saldırması zaten başka bir konu. Bayağı üzücü bir şey, olmaması gereken bir şey. Saldırıdan sonra bu polislerin verdiği bir de reaksiyon var. Orası zaten en berbatı. Ondan dolayı dediğim gibi polis olmamalı bunlar. Neyse, videoyu beraber izleyelim. Bakalım sizler neler düşüneceksiniz? Benimle aynı fikirde misiniz, değil misiniz? Onu konuşalım. Ama izlemeden önce arkadaşlar, Amerikan siz bu kanala abone değilsiniz. Abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Birçoğunuz bu videoyu ya da yaptığım birçok videoları izliyorsunuz ama abone değilsiniz. Ben de bunu yapıyorum bazen. Birçok izlediğim YouTube kanalları oluyor. Bakıyorum abone değilim. Tekrar hatırlatayım dedim sizlere. Abone olursanız bana destek vermiş olursunuz ve böyle videoları sizler için yapmaya devam ederim. Aynı zamanda Instagram amerikaliaynasiz. Orada da genelde kişisel hayatımdan kareler paylaşıyorum. İlginizi çekiyorsa oradan da takip ederseniz sevinirim. Aynı zamanda Twitter amerikali aynasız, orada da aktifim bayağı. İlginizi çekiyorsa. Neyse arkadaşlar, videomuza başlayalım. Kadın polisin body kamerasından izliyoruz şu anda görüntüyü. Yanda erkek polis var. Bayağı genç. Bak eldivenini çıkarttı. Bak görüyoruz şurada. Erkek polis bu adamın böyle bağıra çağıra onlara doğru geldiğini görünce eldivenini çıkarttı. Normalde ben de eldiveni falan çıkartırım. Yani birisine dokunacaksak kirlenmesin elimiz falan filan ya da üzerinde kesici bir şey oluyorsa eldiven daha da bizi koruyor diye eldiven genelde hep takardık. Polislerin en yakın dostudur eldiven şahsen. Burada bir kötü bir şey olduğunu görüyor. Ya zaten sana bağırarak yürüyen bir tane adam varsa sizce ne olabilir? Size çiçek mi verecek? Neyse, bizim çaylak polisimiz ne haber falan diyor. Ve polise doğru böyle geliyor. Bak arkadaşlar, olayı göstereceğim. Durduruyorum biliyorum ama bana bağıra çağıra birisi gelse ben şurada durduruyorum adamı. Burada diyorum ki dur diyorum. Dur gelme, yaklaşma diyorum. Elektroşok'umu çıkartıyorum. Silahımı çıkartıyorum, duruma göre değişiyor. Dur diyorum, gelme diyorum. Yani elektroşok'umu çıkarttım değil mi? Gelme diyorum, durdururum orada. Kendim geriye gitmeye çalışırım. Mesafeyi açmaya çalışırım. Pozisyonumu değiştirmeye çalışırım. Ot gibi ya da öküz gibi durmam orada şahsen. Bak bu kadar yaklaştı. Bu zaten kırmızı nokta. Burada artık bütün alarmlarım çalıyor benim. İnanılmaz. Ben geri kaçarım artık. Yani burada bir şeyler olacak. Yani ellerimi kaldırırım, bir şeyler olacak yani burada. Polis onu yapmıyor.
Ve burada güzelce tokadı yiyor.
More units at Church and Main.
Bak. Geri git diyor.
We need more units at Church and Main.
Durdurdum videoyu neden arkadaşlar? İlk şey var burada. Bir, erkek polis, tokadı yiyen polis. Zaten yaptığı hataları söyledim sizlere. O adamın yanına bu kadar yaklaşmasına izin vermesi büyük bir hata. Çok çok büyük bir hata. İkincisi, o tokadı yedikten sonra bir sürü vakti var. Direkt elektroşokunu çıkartıp tak. Soru sormaya gerek yok arkadaşlar. Bak şunu söyleyeyim size. Zor kullanma konusu şudur. Türkiye'deki yasalar da bunu söyler. Amerika'daki böyledir. Kademe kademe arttırırsın. Bazen bu kademe kademe arttırma şansın yoktur. Sıfırdan 1000 kilometreye bu şekilde gidersin. Orada kademe arttıracak zaman yok. Böyle bir fırsatın da yok zaten. Ondan dolayı burada polis tokadını yedi ya da yüzüne yumruğu neyse yedi. Orada direkt artık adam zaten kendi düşüncelerini sana gösterdi. Kafasında neler var onu gösterdi sana. Sana direkt saldırdı adam. Orada direkt elektroşokunu polis hemen yedi mi tokadı çıkartıp tak elektroşokunu göndermesi gerekiyordu adama. Hadi elektroşokun yok, biber gazı gönderiyorsun. Ya da silahını çekersin, doğrultusun gelme dersin. Gelirse tak sıkarsın. Amerika'da tamamıyla yasal. Hiçbir şekilde sorun yaşamazsın burada mahkemelerde. Bence Türkiye'de de böyle olmalı. Ama söylemeye devam edeceğiz. Türkiye'de bu zaten böyle değil. De olmaz diye düşünüyorum. Bana saldırıyorsan, benim cebimde ve kılıfımda bir silah varsa üzerimde, bana direkt saldırmışsın, fizik bir şekilde bana dalmışsın. O zaman o kavga içerisinde en az bir tane silah var. Benim orada senin niyetin ne, bunu bilmem imkansız. Ama neyi bilmem mümkün biliyor musunuz arkadaşlar? Kafamda senin bana saldırdığını görmem ve bu saldırının ciddi bir bana hayati bir tehlike verme ihtimalini bilmem, buna inanmam çok daha mümkün. O yüzden onu durdurma amaçlı bana verilen o beylik tabancasını kullanabiliyorum. Amerika'da böyle, keşke Türkiye'de böyle olsa. Neyse. Devam edeceğim arkadaşlar. Bunları keşke derken ben insanların ölmesi taraftarı değilim. Çok vicdanlı bir insanım ama vicdanımı genelde hep mağdurlar için, polis kardeşlerimiz için, gerçekten iyi insanlar için kullanırım. Yoksa bana ne abicim, birisi bana saldırıyorsa bana ne? Ona ne olmuş beni ilgilendirmiyor. Ben kendi hayatımı kurtarmak isterim. Etrafımdaki masum insanların hayatını kurtarmak isterim. Neyse, devam ediyoruz. Burada polis elektroşokunu çıkartıyor ve hiçbir şekilde bir müdahale vermiyor. İşte geri git diyor, geri git diyor, geri git diyor. Arkadaşlar, böyle polisler Amerika Birleşik Devletleri'nde ölüyor. Amerikan polisleri gaddardır gaddar diyorsunuz ya arkadaşlar. Olmak zorunda. Amerika'da böyle nazik, kibar bir polissen senin için yani sana kötü haberlerim var maalesef. Şimdi nazik derken insanlara kaba davran demiyorum. Profesyonel ol, insanlara jilet gibi profesyonel davran. Ama böyle yumruğunu böyle kaldırıp masaya vuracak bir şekilde olman, her an olman inanılmaz önemli. Yoksa ölebiliyorsun. Mesela burada bu adam, hesap etsene, bu adam silahlı birisi. Sizce bu polisin burada şansı var mı? Yok. Neyse, devam ediyoruz. En sonunda seni işte elektroşok yapacağım, elektroşok yapacağım diyor. Sonunda yapıyor. Ve hala yapmıyor. Bak hala yapmıyor. Hala yapmıyor.
Bak. Şimdi elektroşok yapacak. Bu arada bu solda gördüğünüz adam polis değil. Bu güvenlik görevlisi bir şey. Polislerin yanında böyle halkla alakalı bir şey. Halkla ilişkiler. Elektroşok bir işe yaramıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde kilitleyip yere atar seni. Kadın taser'ını... Abi bu kadın polis zaten polis olmamalı. O erkek polis de polis olmamalı. Ya da o erkek polisi gerçekten alacaksın merkeze, güzelce eğiteceksin. Kadın polis ne yapıyor? İlk başta uzaktan bak göstereyim ben size arkadaşlar. Bak şurada kadın polisin herhangi bir hareketini görüyor musunuz? Uzaktan telsizden böyle ha işte böyle birisi saldırıyor bize falan filan deyip konuşuyor bak. Bak.
We need more units at Church.
Abi böyle bir durum olduğu zaman direkt adama saldır, direkt sen de gidiyorsun. Elektroşokunu çıkar, biber gazını çıkar, silahını çıkar ya da kendini fiziki olarak yakala, yere at. Yatamıyorsan mesela, atamıyorsan öteki üzerindeki aletleri kullan. Yok, kadın uzaktan bakıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Zaten erkek polis pasif, kadın polis pasif. Bak kendisi oraya yavaş yavaş gidiyor. Back up. Back up ne demek arkadaşlar? Geri gidin. Yani burada ben çok böyle hayal kırıklığına uğratan bir video beni çok sinirlendiriyor aslında, açıkça söyleyeyim. Geri git, geri git. Arkadaşlar konuşmaya gerek yok orada. Sana bir saldırı var, direkt müdahale yap. Hiçbir şey söylemene gerek yok. Yani direnişi bırak falan bunları dersin. Ama müdahale konusunda geri git, beri git, onlar çok geç artık. Direkt müdahale yap. O adam artık tutuklu. Ne back up anasını satayım. Elektroşok etkisiz. Kadın silahını çekiyor. Oraya da şey yapalım. Ha, şuraya da bakın arkadaşlar. Bak kadın. Back up. Halen nedense burada kadın kendi kendine geri git geri git diye konuşuyor. Sanki böyle bir papağanın, robotun düğmesine basmışsın, takılı kalmış gibi bir şey. Bir de silahını çekiyor burada. Artık silahlık bir durum kalmadı. Şimdi şu şekilde gerçek silahını çekebilirsin. Daha da taktik pozisyona geçersin. Lethal cover deriz biz buna. Lethal cover yani ölümcül bir kolluk vermek anlamına geliyor. Bu önemli bir şeydir. Ama bu pozisyonda değil. Çünkü öteki arkadaşlarını tehlikeye koyabilecek pozisyonda. Hani ölümcül cover'da neden oluyor kolluk vermek? Hani elektroşok bir etki etmez, adam bir silah çıkarttı, daha tam kontrol altında olmadığı için müdahale edebilecek birisi olsun. Bunlar önemli şeyler ama bu pozisyonda değil. Ama bir saniyede silahını çekiyor ve geri kılıflıyor.
Hala yere git diyor bunlar. Bak çocuk ne yaptığını bilmiyor. Bak şu şekilde yere git diyor ama adam yere gitmiyor, dinlemiyor. Çocuk gerçekten ne yapacağını bilmiyor. Amerikan polisleri genelde iyi ama böyleleri de var, görüyorsunuz. Hah işte düzgün adam gibi polis geldi, al işte böyle yere atıyor onu. Bu kadar. Arkadan bağıran kadın var. Şunu göstereceğim arkadaşlar bak. Bu kız polis, kadın polis, bak bak bak. Bak. Şöyle elleriyle koymuş. O adam ayağını kaldırmaya çalışsa onun o ayaklarını tutması imkansızdır. O bacağıyla direkt kadını yüzüne tekme atabilir orada hiçbir şekilde. İlk yapman gereken şey arkadaşlar çapraz yapmaktır. Birini al, ötekisinin üzerine koy. Poposuna doğru bacaklarını geriye doğru kır. Orada daha da iyi kontrol edebiliyorsun. Güzel bir taktiktir. Şahsen uyguladım defalarca. Kendiniz arkadaşlarınız aranızda deneyebilirsiniz. Biriniz uzansın, ötekisinin ayağına böyle çapraz yapın. Böyle poposuna kadar doğru kırın iki bacağını. Hareket edemiyorsun. Hareketini çok daha azaltıyorsun o şekilde. Zaten üstte birisi de tutuyorsa tamamen limitliyorsun. Kadın onu yapmıyor tabii.
He just came up and
Cross his legs. Bak adam dedi ki bacaklarını çapraz yap dedi. Bak hemen kız yaptı. Yapıp itmesi gerekiyor. Bak hala adam hiç kontrol yok. Ayakları kontrol etmeden yapıyor bak. Bırakmış. Kendi kendine takılıyor bu ayak. Baksana. Şunu çapraz yapıp poposuna kadar itmesi gerekiyor. Adam hala şu anda ayaklar kontrollü değil. Adam sadece kavga etmek istemiyor. Boş bu kadın. Yok abi, caddelerde olmasın, hayatını kaybeder. Ve olay bu kadar arkadaşlar. Bu adam tutuklanıyor. Polise saldırıdan dolayı kendisi hapse götürülüyor. Olay yerinde aslında polislere bağıran birkaç kişi geliyor. Ne yapıyorsunuz falan filan, bu ırkçılık falan diyorlar. İşte abi polislikte böyle. Adamlar yani kendi kendine duruyor. Bir adam gelip polislere saldırıyor. Sonra polisler buna bir müdahale verip bu adamı yere indirdiği zaman siyahi bir adamı polisler dövüp diye ırkçılık diye bağırıp çağırıyorlar. Yapacak bir şey yok. Yola devam. Neyse arkadaşlar, sizler neler düşünüyorsunuz? Burada ben bayağı yorum yaptım. Çok az videoya baktık. Birçoğu benim yorumum oldu ama yapmam gereken yorumlardı. Bu kanalda hem bazı şeyleri göstermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda eğitmeye de çalışıyorum sizlere. Ve kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Aynı fikirde misiniz değil misiniz? Yorum olarak yazın aşağıya. Olay bu kadar. Kimseye herhangi bir zarar gelmedi. Eminim ki o departmandaki bu iki tane polis hemen geriye çekildi. Kardeş biz sizi güzelce eğitmemiz gerekip diye eğitim departmanı bence bunları daha fazla eğitime tabi tuttu. Eminim bundan yani. Yoksa çok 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 şaşırırım. Neyse arkadaşlar, konu bundan ibaret. Eğer bu kanalı takip etmiyorsanız tekrar söylüyorum. Takip ederseniz bu videoları sizler için de yapmaya devam ederim. Bana destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda Amerikalı Aynasız Instagram, Z'sine kadar yazmanız gerekiyor hesabımı görmeniz için. Hayatımdan parçalar paylaşıyorum. İlginizi çekiyorsa oradan da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Twitter Amerikalı Aynasız. Neyse arkadaşlar, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.